Fesatlık tanrıçası, bir gün tanrıçalar arasındaki kıskançlığı artırmak amacıyla sahneye çıkar. En güzel tanrıçanın kim olduğu sorusunu ortaya atar. Hera, Zeus'un karısı olarak, tabii ki, kendisinin en güzel olduğunu iddia eder. Akıl tanrıçası Athena, sonsuz bilgelik ve başarı ile en güzel olduğunu savunurken, aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit, dünyanın en güzel kadını Helen'in aşkını vaat eder. Bu çekişme tanrılar arasında büyür ve çözüm için Zeus devreye girer. Sorunu çözmek için bir ölümlü seçmeye karar verir. Paris, bir Truvalı prensi. Tanrıçalar, Paris'i etkilemek için çeşitli hediyeler sunarlar. Hera Asya krallığını vaat ederken, Athena sonsuz akıl ve başarıyı vaat eder. Afrodit ise, Paris'i, dünyanın en güzel kadını olan Helen ile buluşturacak ve onun aşkını kazanmasını sağlayacak. Paris, Afrodit'in cazibesine kapılarak onu seçer. Afrodit, en güzel tanrıça olarak seçilir